Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlere bir duyuruda bulunacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kanalımızın ismi Takım Oyundu. Fakat ben arkadaşlar yeni bir kanal açtım. Gördüğünüz gibi Ahmet Oyunda diye. Arkadaşlar artık o kanala video atacağım. Yani bu Takım Oyun kanalını kapatmayacağım. Açık duracak. Fakat arkadaşlar yani kullanmayacağım Takım Oyun kanalını. İşte videoları boşu boşuna Takım Oyun kanalından beklemeyin. Abonelere ve videoya like atanlara sesleniyorum. Ahmet Oyunda kanalıma atacağım yeni videoları. Zaten Ahmet Oyunda kanalıma şimdiden bir video attım, intro videosu. Ve yanımda Berk var arkadaşlar. Söylemeyi unuttum la. Berk.
Evet, hoş bulduk.
Berk sayesinde arkadaşlar yeni bir kanal açtım. Ve Berk'e buradan çok çok teşekkür ediyorum. İlk intromuzu da Berk yaptı zaten. Sağ ol Berk'ciğim.
Ne demek, görevimiz.
Arkadaşlar Berk'in kanalının linkini de zaten bu videonun aşağısında vereceğim. Onun kanalına abone olursanız güzel olur. Gerçekten güzel videolar geliyor ve onun videolarına da like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar ve sonraki kanalda bekliyorum. Hoşçakalın.